Merhaba çocuklar, ben Osman Aguş, Saruhanlı İlçe Milli Eğitim Müdürüyüm. Bugün size kızım Hilal'le birlikte Suat Turgut'un yazdığı Ben Mehmet Akif Ersoy adlı kitabı okuyacağız. Bakalım milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un hayatı nasılmış? Hep birlikte öğrenelim. Benim adım Mehmet Akif Ersoy. Benim yaşam öykümü öğrenmek ister misin? İstanbul'un Fatih semtinde doğdum. Babam Fatih Camisi'nde medrese hocasıydı. Ona Hoca Mehmet Tahir Efendi derlerdi. Annemin adı ise Emine Şerife Hanım'dı. Babam o zamanlar bir Osmanlı toprağı olan Arnavutluk'tan eğitim almak için İstanbul'a gelmiş. Annemin ailesi ise Orta Asya'da bulunan Buhara şehrinden İstanbul'a göç etmişti. Bir de Nuriye isminde küçük bir kız kardeşim vardı. Benim asıl adım Ragip idi. Bu ismi söylemek zor olduğu için zamanla herkes bana Akif demeye başladı. Bu ismi ben de çok sevmiştim. İlkokula semtimizde bulunan Emir Buhari Mahalle Mektebi'nde başladım. Mektep okul demektir. Okula başladığımda henüz dört buçuk yaşındaydım. O zamanlar çocuklar erken yaşlarda okula alınıyordu. Okulumu çok sevmiştim. İlkokulu bitirdikten sonra yine mahallemizde bulunan Fatih Merkez Ortaokulu'na başladım. Bu okulda Kadri Efendi adında bir öğretmen vardı. Benimle çok ilgileniyordu. Kadri Efendi şiir ve öykü yazma konusunda yetenekli olduğumu düşünüyordu. Kadri Efendi şiirler ve öyküler yazmam için beni cesaretlendiriyordu. O çok bilgili ve vatansever bir insandı. Hayata bakışıma önemli katkılar sağladı. Ortaokulda ayrıca Arapça, Farsça ve Fransızca öğrendim. Ortaokulu bitirdikten sonra annem medrese eğitimi almamı istedi. Medrese daha çok din eğitimi verilen bir okuldur. Ama babam annemle aynı fikirde değildi. Beni o dönemin en iyi okullarından biri olan Mülkiye Okulu'na gönderdi. Burası kaymakam, müdür gibi devlet yöneticileri ve idareciler yetiştiren bir okuldu. Yeni okuluma başladığım yıl ben ve ailem için talihsiz bir yıl oldu. Önce babam hayata veda etti. Bu üzücü olaydan kısa bir süre sonra mahallemizden büyük bir yangın çıktı. Bu yangında evimiz yandı. Bu kayıplardan sonra yoksul düşmüştük. Benim artık çalışıp ailemi geçindirmem gerekiyordu. Bu yüzden okulu bırakmak zorunda kaldım. Daha sonra yeni açılan Tarım ve Veterinerlik Okulu'na girdim. Burada Rıfat Hüsamettin Paşa isminde bir öğretmenim vardı. Onun desteğiyle matematik, fizik gibi bilimlere ilgi duydum. Bu derslerimde hep başarılı oldum.
Bu okulumda şiire gerçek anlamda ilgi duymaya başladım. Okulda çıkardığımız bir dergi için birçok şiir yazdım. Bunlar benim ilk şiirlerimdi. Bu okulda ayrıca edebiyat, sosyoloji ve psikoloji gibi sosyal bilimlerde de çok başarılıydım. Veterinerlik okulu benim hayatımda çok önemli bir yere sahipti. Çünkü burada birçok konuda kendimi geliştirme fırsatı bulmuştum. Ayrıca Osman isminde çok iyi bir arkadaşım olmuştu. Osman başarılı bir sporcuydu. Bana güreşmeyi öğretti. Osman'la en büyük eğlencelerimizden biri de yüzmekti. Okuldan sonra birlikte bol bol yüzüyorduk. Daha sonra koşulara ve gülle atma yarış, yarışlarına katılıp başarılı oldum. Spor yapmayı çok seviyordum. Bedenin sağlıklı kalmasının düşünce becerilerini artırdığını biliyordum. Bu konuda güzel bir atasözümüz var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Sonunda okulumu birincilikle bitirdim. Şiir yazmaya devam ediyordum. Şiirlerim çok beğeniliyor ve yeni çıkan dergilerde yayımlanıyordu. Bir yandan da Fransızcamı geliştirdim. Altı ay gibi kısa bir sürede Kur'an'ı ezberledim. Aklıma koyduğum her şeyi çok çalışarak kısa sürede başarıyordum. Ailemin geçimini sağlamak için çalışmalıydım. Veteriner müfettiş yardımcısı olarak ilk görevime başladım. İşim gereği ülkemizin dört bir yanını geziyordum. Müfettişlik görevim sırasında sadece Anadolu'da değil, Rumeli, Arnavutluk ve Arabistan ülkelerinde de bulundum. Bu iş seyahatlerim sırasında farklı kültürleri inceleme şansım oldu. Gördüklerimi ve duygularımı şiirlerimde yansıttım. İstanbul'a döndüğümde devlet bana veterinerlik okulunda öğretmenlik yapmamı önerdi. Bu teklifi kabul ettim. Daha sonra başka bir okula tayinim çıktı. Yeni okulumda Türkçe ve Edebiyat öğretmenliği yapıyordum. Burada çok mutluydum. Fakat o sıralarda yurdumuz işgal edilmek isteniyordu. Bu zor dönemde ben de bir şeyler yapıp ülkemize faydalı olmalıydım. Öğretmenlik dönemimde ikinci meşrutiyet ilan edildi. Meşrutiyet sadece hükümdarın yönettiği bir ülke yerine hükümdarla birlikte karar veren bir meclisin olduğu yönetim biçimidir. Ülkemizi daha iyi yönetebilmek için yasalarımızda bazı değişiklikler yapıldı. Ben de bu olumlu değişikliklerden yararlanarak ülkem adına faydalı işler yapmaya karar verdim. Ülkemizin içinde bulunduğu tehlikeleri halkımıza anlatmak için çalışmaya başladım.
Aradan kısa bir süre geçmişti ki Balkan Savaşları başladı. Bulgaristan, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ güç birliği yapmıştı. Bunlar Rusya'nın da gizli desteği ile bizi Balkanlardaki topraklarımızdan atmak istiyordu. Beyazıt Camisi'nin kürsüsüne çıkıp halkımızı etkileyici bir konuşma yaptım. Halkımızı işgale direnmeye ve vatanımızı korumaya çağırdım. O gün yaptığım konuşmadan sonra vatan savunmasının önemini anlatan şiirlerim ve işgale karşı çıkışım yüzünden İstanbul hükümeti beni uyarmaya başladı. İstanbul hükümeti halkımızı temsil edecek durumda değildi. Vatanımızın işgaline sessiz kalmamızı istiyorlardı. Daha rahat çalışabilmek için hemen devletteki görevimden istifa ettim. O dönemde İngilizler Arapları Osmanlı Devleti'ne düşman etmek için kandırıyorlardı. Arapçayı iyi bildiğim için Arabistan'a gidip İngilizlerin onları aldattığını anlattım. Bu arada Çanakkale'de ülkemizi işgal etmek isteyen tüm düşman devletlerini bozguna uğrattığımız haberini aldım. Buna çok sevindim. Türk milleti Çanakkale'de verdiği mücadeleyle tüm dünyayı hayretler içerisinde bırakmıştı. Canlarını vererek vatanımızı savunan kahraman şehitlerimiz için bir şiir yazdım. Düşmanın vatanımızı işgal etmesine izin vermeme kararı alan halkımız artık direnişe geçmişti. Ben de şehir şehir gezerek halkımıza konuşmalar yapıyordum. Yaptığım konuşmalar halkımıza cesaret veriyordu. İşgale karşı mücadele edenlerin sayısı gittikçe artıyordu. İstanbul'a döndüğümde artık burada kalamayacağımı anladım. Çünkü İstanbul hükümeti tehdit altındaydı. Vatanımızı düşmana teslim etmemek için mücadele eden herkesten rahatsız oluyor ve engelliyordu. Bir gün Ulu Önder Mustafa Kemal'den bana bir telgraf geldi. Benden Burdur milletvekili olmamı istiyordu. Bunu seve seve kabul ettim. Tekrar ülkemizi dolaşıp halkımızı bilgilendirmeye başladım. Konuşmalarımın çoğu yazılı olarak basıldı ve halka dağıtıldı. Anadolu'nun her yanında halkımız düşmana karşı mücadele ediyordu. Bu sırada halkımızı temsil edecek bir meclis kuruldu. Vatanımızın özgürlüğü için çalışan meclis halkımıza moral verecek bir İstiklal Marşı yazılmasına karar verdi. Bunun için ödüllü bir yarışma düzenledi. Arkadaşlarım bu yarışmaya mutlaka katılmam gerektiğini söylediler. Ama ben para ödülü olduğu için bu yarışmaya katılmadım. Çünkü bir milletin özgürlük şiirini para karşılığında yazmayı doğru bulmadım. Yarışmaya yedi yüz yirmi dört kişi katılmıştı.
Meclis yarışma için gönderilen yedi yüz yirmi dört şiirden hiçbirini uygun görmemişti. Birkaç gün sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir telgraf geldi. Bu şiiri benim yazmamı istiyorlardı. Meclisin telgrafına bu işi para karşılığında yapmayı doğru bulmadığımı belirten bir cevap yazdım. Bu görevi verilmek istenen para ödülünü o dönemde kadın ve çocuklarımıza meslek öğreten, askerlerimize kıyafetler diken bir vakfa bağışlamak şartıyla kabul ettim. Kısa zamanda İstiklal Marşı'nın sözlerini yazdım. Yazdığım şiir çok beğenildi. Mecliste arka arkaya okunan şiirimi milletvekilleri gözyaşları içinde dinlediler. Herkesin ayakta alkışladığı şiirim milli marşımız olarak kabul edildi. Düşmanı vatanımızdan kovduk. Cumhuriyet ilan edildi. Ulu Önder Atatürk'ün liderliğinde devletimiz kısa zamanda her alanda çok büyüdü. Yıllar sonra yazdığım tüm şiirlerimi Safahat adlı kitabımda topladım. Yalnız İstiklal Marşı şiirimi bu kitaba koymadım. Çünkü ben İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etmiştim. O şiir benim değil, milletimindi. Sevgili çocuklar, özellikle Çanakkale şehitlerine ve İstiklal Marşı şiirini dikkatlice okumanızı istiyorum. Çünkü bu şiirlerde milletimizin ne büyük acılar çektiğini anlayacak, bugünümüzü borçlu olduğumuz kahramanlarımızı tanıyacaksınız. Tarihimizi bilmemiz çok önemli. Eğer tarihten ders çıkarmazsak aynı acıları bir daha yaşarız. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.